Ve Konya'dan hoş geldiniz. Konya'dan hoş geldiniz diyor. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız. Öncelikle buraya dinlemek için gelen bütün misafirlere hoş geldiniz diyorum. Çok da teşekkür ediyorum. Sanıyorum organizasyonla ilgili arkadaşlar bize bilgiler verdiler ama bir eksiklik olduğunu söylediler. Bir gecikme olduğunu söylediler. Tabii biz Türk insanı hep alışkınız aslında. İşte onun için bu organizasyonlarla ilgili çalışmaları daha güzel nasıl yapabiliriz, nasıl başarılı olabiliriz diye ümit ediyoruz ki inşallah bu konuşmalarımızdan hepimiz birbirimizden faydalanırız. Mükemmeli yakalamak için, doğruyu bulmak için bu toplantılar vesile olur diye düşünüyoruz. Hepimizin bildiği gibi son yerel yönetimler yasasında, Büyükşehir yasasında değişiklikle beraber yerel yönetimlerde üstlenmiş olduğu misyonlar, ağırlıklar, görevler biraz daha ağırlaştı. Ve bunların da olası afetlerde en büyük yükün yerel yönetimlere, belediyelere düştüğünü hepimiz görüyoruz, biliyoruz. Ben fazla sunuya bağlı kalmadan, yani vaktinizi de çok almak istemiyorum. Uzun süredir oturuyorsunuz, ben de oturuyorum. Şöyle hem bir sohbet babında hem de sizlere sizin de bildiğiniz şeyleri hatırlatarak bu sunumu bitirmek istiyorum. Konuyu fazla uzatmak da istemiyorum. Öncelikle AFAD Başkanlığı ile ilgili bizim 1,5 yıl önce bir görüşmemiz oldu. Sayın Fuat Oktay Bey ile bir görüşme talep etmiştik. Görüştük. Dedi ki sizin yürüyen arabanızın tekerinin biri eksik. Ama en önemli teker. Yani arkada bir teker eksik olursa araba yine gidebilir ama ön tekerin bir tanesi eksik olursa arabanın kaza riski çok daha fazla olur diye kendilerine birkaç dosya takdim ettik. Çünkü Türkiye'de hepimizin bildiği gibi itfaiye konuları maalesef çok fazla seslendirilmemekte. Yerel yönetimler içerisinde yer aldığı için de yerel yönetimler siyasi yapının bir parçası gibi algılandığı için itfaiye konusunda halkımızın çok bilinçli olmadığı, bilgi sahibi olmadığını biliyoruz. Buna küçük bir örnek verecek olursam 2 yıl önceki AFAD'ın Antalya'da yeni bir toplantısında rahmetli o merhum deprem nereye eğildim dedim ki, Van'daki dedim, depremde itfaiyecilerin çalışmaları nasıldı hocam dedim. Hafif boynunu bükerek dedi ki böyle, ya orada itfaiyeciler var mıydı dedi.
Gördüm ki işin en zirvesindeki insan bile itfaiyecilerin Van'daki çalışmalarından haberdar değil. Bunun iki sebebi var. Birisi reklam yapılmadığı için, yani itfaiyecilerimiz çok fazla ön planda olmadıkları için. İkincisi sürekli ameliye kısmında, yani çalışma kısmında oldukları için de fazla resim çektirmeye herhalde vakitleri olmadığı için de kamuoyu çok fazla bilgi sahibi değil. Şimdi bizim burada sizlere bilgilendirmek istediğimiz sebeplerden bir tanesi de yani bu genel yönetimlerde itfaiyeleri. İtfaiyeler aslında iki kumpas arasında kalıyor. Çünkü belediye başkanları açısından itfaiyeler hepimizin bildiği para harcandığı için buraya bir sarfiyat, ceplerinden para çıktığı için, bir getirisi olmadığı için bir yük olarak görmeyi düşünen eski klasik belediyeci anlayışı vardı. Bu 99 depreminden sonra değişti arkadaşlar. Bununla ilgili detaylar zaten verdiler, bu güvenlikle ilgili, nasıl çalışılmasıyla ilgili bilgiler verdiler. Bizim itfaiyeci arkadaşlarımızın birçoğunun alet, edevat, ekipman konusunda da yine bu depreme kadar, yani 99'a kadar ciddi sıkıntılar vardı. Hatta daha ileri gitmek gerekirse belediyelerimizin diğer birimlerinde problem olan insanları itfaiyelere gönderirlerdi. Sen orada bir çalış da işte gece gündüz insanlığı öğren gibi. Ama 99 depremi bütün Türkiye halkını, bütün idarecilerin gözünü açtı. Bu depremle birlikte artık insanlarımızın can emniyetini, mal emniyetinin nasıl önceden engellenmesi ya da önlenmesiyle ilgili çalışmaların başlatıldığını görüyoruz. Burada Türkiye'de hem nüfus itibariyle hem bu çalışmalarda ağırlık olması itibariyle İstanbul gerçekten bu konuda çok önde gidiyor. Biz tabii Anadolu'daki belediyelerin birçoğu da yine bu konuya ağırlıklar verdiler. Artık mantalite yük olmaktan ziyade herhangi olağanüstü bir olayla biz orada nasıl olabiliriz'i konuşmaya başladılar. Bunun en son örneğini ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Saat 3 gibiydi gündüz. Ermenek'te olayın olduğunu bize arkadaşlarımız ilettiler. Biz bütün ekibimizi hazırladık. Başkana bilgi vermek için aramıştım. Dedim Sayın Başkanım ekibimiz yola çıktı diye aradım. Fakat başkan müsait olmadığı için 45 dakika sonra bana döndü. Dedi başkan dedi yani sen her bütün malzemeyi hazırladın yola çıktın mı dedi bana. Yani bizim onu yapabileceğimiz o güveni bize telkin ederek eksiklerimiz varsa onları giderelim dedi. Ve daha bir adım daha atarak orada size çalışmalarda yemek ihtiyaçlarınız olacak.
Hemen işte falanca daire başkanı arkadaşımızla görüşün, oraya seyyar bir yemekhaneyi hemen kurun dedi. Sadece itfaiye hizmetleri için değil, ben de İstanbul'da, Ankara'yla İzmir'de görüştüğümü, ellerinde orada nasıl hizmet verebilecek malzeme ne var yok bunların tespitinin yapılması gerektiğini, İstanbul'da ahtapot diye bir malzemenin olduğunu, bunun hemen yola çıkacağını, yani akşam 7 gibi ancak hazırlanıp yola çıkabileceklerinin bilgisini verdikten sonra biz yola çıkmıştık. Zaten yani yaklaşık 1 saat veya 45 dakika kadar arkadaşlarımız yol almışlardı. Yani biz yola çıkarmıştık kendilerini. İlk varan biziz orada. Benim burada değinmek istediğim, yani sizlerle paylaşıyorum, kusura bakmayın konudan konuya sekerek gidiyorum ama yine takıldığımız yerler olursa onları da izah etmek isterim. Tabii oraya vardığımızda bizim bir kargaşa, bir çaresizlik var. Hemen orada biliyorsunuz afetlerde arkadaşlar, hepinizin bildiği şeydir bu. İlk 45 dakika çok önemlidir. İlk 45 dakika insanların çaresizlikleri, aziyetleri ortaya çıkar ve hiçbir şey yapamazlar. Asıl önemli olan ikinci 3 saattir. Yani ikinci kısımdaki 3 saattir. Orada aklımız başımıza geldikten sonra nasıl yapılabileceğiyle ilgili koordinasyon yapılır. Ondan sonraki 24 saatte de o olayla ilgili artık ne yapılacağı, neler yapılması gerektiği bitmiştir, sıraya konmuştur ve başlanmıştır. Biz orada o ilk 45 dakika içerisinde, yani oraya ulaştıktan sonrakini söylüyorum, neler yapılması gerektiği, ilk ihtiyaçların neler tespit olduğu orada konuşuldu ve arkadaşlarımız orada çalışmalara başladılar. Daha sonra diğer ekiplerin gelmesi ve koordinasyon devam etti. Ama ben şunu söyleyeceğim. AFAD Başkanımızı ziyaret ettiğimizde o patlak tekerin ya da eksik tekerin itfaiyeden AFAD'ın altında bir başkan yardımcısının olmadığını, bunun mutlaka olması gerektiğini, çünkü itfaiyelerin göz ardı edilemeyecek bir güce, bir potansiyele sahip olduğunu, bunların değerlendirilmesi gerektiğini, çünkü olay açıklandığı zaman ifade şudur: 729 AFAD görevlisi burada çalışmıştır deniliyor. Yani oradaki bütün çalışanların hepsini AFAD'da çalışanlar insan olarak lanse edildiği için, yani oradaki bir AFAD'da çalışan insan olarak söylüyor. Kurumlar orada zikrediliyor. O zaman eğer orada aktif çalışacak insanlarımızın yeterli bilgi birikimi, tecrübesi, orada nasıl değerlendirileceğiyle ilgili bir bilgi varsa bunların AFAD bünyesinde mutlaka olması gerektiğini söyledim. Bunu şundan dolayı da söyledim sevgili arkadaşlar. Şimdi 45'e yakın, 45 bine yakın bizim itfaiyede çalışan Türkiye genelinde personelimiz var. 24-48 dediğimiz Yani bir gün çalışıp iki gün istirahat usulüyle çalışıyoruz. Dolayısıyla AFAD'da bunu biz olağanüstü halden dolayı 24-24 çalışmaya aldığımız zaman bu sayı 15.000 bir personel açığa çıkıyor, ortaya çıkıyor. Bunun sağlık veya işte problem olanlardan bir kenara bırakırsak %50 düşürsek bile 10.000 kişilik bir personel ortaya çıkıyor. Yanılmıyorsam şu an AFAD'da çalışan insan sayısı 4800 civarında. Yani tam emin değilim ama tahmini konuşuyorum. Dolayısıyla size 10.000 kişilik bir olağanüstü halde değerlendirmek üzere personelimiz ortaya çıkıyor. Onun için AFAD Başkanı'nın altında bir birimin kesinlikle itfaiyeden olması gerektiğini söyledik. Bunun en güzel örneğini yine Ermenek'te gördük. Orada İstanbul İtfaiyesi'nden gelen Ahtapot dediğimiz cihaz çalışırken, itfaiyeci arkadaşlarımız orada çalışırken bir diğer kurum TTK, Türkiye Taşkömürü'nden gelen insanlar orada çalışmaya başladılar. Diğer arkadaşlarımızın hemen hemen birçoğu orada sadece organizasyonda görev aldılar. Dolayısıyla itfaiyeler ve yerel yönetimler artık bundan sonraki doğal olaylarda, çünkü bunun gazı var, yolların bakımı var, su tesisatlarının döşenmesi var. Yani yerel yönetimlerin buradaki görevi çok fazla ve aşevlerin yapılması var. Her ne kadar Kızılay da bizim önemli kurumlarımızdan biri olmasına rağmen o bölge bizim bölgemiz olmasından dolayı biz yine onlardan öndeydik. Daha sonra sistemleri oturtmaya çalıştılar. Ama bizim biliyorsunuz temininde çok süratle temin edebileceğimiz malzemelerimiz var yerel yönetimler. Dolayısıyla bu afetlerde yerel yönetimler işin lokomotifidir. Bunun en büyük yükünü çeken belediyelerdir. Orada o organizasyona baktığımız zaman orada aktif çalışanların hemen hemen birçoğu yine belediyelerdir. Bizim burada deklar etmek istediğimiz şey şudur. Kurumları ayrıştırmak değil, bir bütün olarak burada zikretmek istiyoruz. Ama biz şundan mesela çok rahatsızız. İsmini söylemiyorum ama yani ulusal olduğu için söylüyorum. Bir gün bir kuyuya bir küçük kız çocuğu düşüyor. Bizim arkadaşlarımız çıkarıyorlar. Basın mensupları geliyor. 10 kişi bir arkadaşımız çocuğu hemen kucağına alıyor. Ben doktorum diyor. Kucağına alıyor. Gazetelerde ertesi gün bakıyoruz. Sadece arkadaşın resmi var. Biz bundan rahatsızız. Yani arkadaşımızın resminden değil. Oradaki uyanık geçirme mantığından rahatsızız. Yoksa o çocuğu kim kurtarsa kurtarsın biz başımızın üzerinde gezdiririz. Mutlu oluruz. Çünkü biz bir serçeyi, bir kuşu, bir kargayı, bir kediyi kurtarmak için 4 saat mücadele ediyoruz. Kaldı ki bir insan. Yani bu hassasiyetimizi bütün kurumların dikkate alması gerekiyor. Ve ben aradım kendisini, rahatsızlığım dedim ki senin ismin nedir? Ulusal Medikal. Burada ne işin var? Burası yerel dedim. Git ulusalda yapacaksın çalışmanı yap dedim.
Ve tabii bunu yukarıya kadar da ilettim kendilerine. Yine bir gün bir suya düşmüş bir arkadaşımızı, vefat etmiş birini, bizim ekiplerimiz çıkarıyor. Yukarıya uzatıyorlar. Alan İAF'teki arkadaşlarımız. Bakıyorsunuz gazetelerde ertesi gün afet kurtardı. Ve çağırdım, siz mi kurtardınız dedim. Yok dedi. Bu. Gel bakalım dedi, bir kadir şinaslık yap, bir mertlik yap. Bunu ben kurtarmadım kardeşim dedi. Niye bunu söylüyorum ben? Ya sen kurtardıysan başımızın üzerinde yeriniz var. Onun için kurumların biz rahatsızlığımızı ben bir tane değil birçok. Mesela bunu hepimiz resmi kurumlardan gelen insanlarız. Mesela Nasım Mahruki ve ekibinin Türkiye'deki şovundan bir resmi kurum çalışanı olarak rahatsızım. Çalışmasından değil. Olay oluyor, 15 dakika sonra bakıyoruz televizyonda konuşmaya başlıyorlar. Ya olay orada yoksun sen. Orada ne işin var?
Varız kesinlikle.
Bunlar rahatsız.
Kesinlikle oradayız. Konuşuyorsak oradayız.
Biz
Öyle bir örnek gösterin. Ben kendisine
Konya'da sözümü bitirdikten sonra cevap verebiliriz.
Bölmeyelim lütfen. Bölmeyelim.
Problem yok.
Lütfen bölmeyelim.
Ben buradaki kişiler değil, bak ben özellikle şunun için söyledim. Tanındığı için arkadaş söyledim. Ben sivil toplum kuruluşlarını ben kendime anlatacağım şimdi. Yani arkadaşlar belki eksik kalmasın. Görev olarak söylüyorum. Bu kadardan özür dileyerek söylüyorum. Ben Konya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanıyım. Konya Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü Başkanıyım. Türkiye Gönüllü İtfaiyeciler Derneği'ni kurdum. Onun başkanıyım. Türkiye İtfaiyeciler Birliği'nin Genel Sekreteriyim. 3 tane de Spor Federasyonu yönetimindeyim. Sosyal faaliyetleri kesinlikle ülkemizde bir şahsın üzerinde en az 3-4 tane sivil toplum kuruluşunda çalışmasını destekleyen insan. Olması gerektiğini söylüyorum. Artık dağcılık kulübü, tenis kulübü falan, yani bu çalışan insanların itfaiye ile bağlantılarının olabilmesinde onlara odak tesis edip birlikte çalışmayı teşvik eden insan. Niçin? Avrupa'da bir ferdin en az 10 tane sivil toplum kuruluşuyla bağlantılı çalıştığını biliyoruz. Bu rahatsızlık değil. Ben şunu söylemek istiyorum. Yapan kimse başımızın üzerinde yeri var. Biz şov yapılan kısımdan rahatsızız. Niçin? İyi insanların önünü engelledikleri için rahatsızız. Yoksa çalıştıkları için değil. Konya'da yaşadık biz bunu. Bir bina çöktü. Baktık orada şov yapıyor arkadaşlar. Orada en az 300 kişi amelelik yapıyor, 3 kişi şov yapıyor. Biz buna karşıyız. Yani burada şunu anlatmak istiyorum ben. Yani lütfen yani yanlış söylenen varsa düzeltebilirim, özür dilerim kişiler. Ben kimseyi incitmek için söylemiyorum. Kim ne yapıyorsa, aktif olarak nasıl bir hizmet veriyorsa halkımıza bunun yansımasını istiyoruz. Hak etmediği bir şeyi asla hiçbir kimse pazarlamaz. Eğer bunu itfaiyeciler yapıyorsa onlar da yapmasınlar. Biz ona da karşıyız.
Evet, son bir dakika Cevdet Bey, buyurun.
Benim olmayan bir işte, biz olmamalıyız. Ama biz şunu söylemek istiyorum. Anadolu'da, hemen sözümü toparlıyorum. Anadolu'da her yardım kuruluşunun arkasında, yani biz Konya olarak çok mutluyuz. Her yardım kuruluşunun yanında yer alıyoruz, destekliyoruz. Burada benim bir ikinci devamında da gönüllü itfaiyecilikle ilgili bir çalışmam var. Kısaca onlardan da bahsetmek istiyorum size. Bununla ilgili de Konya'da biz gönüllü itfaiyecilikle ilgili bir çalışma başladık. Sayın Başkanım, herhalde devam ediyoruz değil mi? Onunla beraber gidelim.
Bir dakikamız var, evet.
Yani bir ikinci, orada da devam etmiş olayım.
Evet, evet. Evet, buyurun.
Bizim afetlerde gönüllü itfaiyecilikle ilgili bir çalışmamız var. Çünkü bunun iki sebebi var. Birincisi ekonomik yönden her yere itfaiyeci yerleştirme imkanımız yok. İkincisi her gün o bölgede ya da çok sık yangın çıkmadığı için özellikle dağ ve orman köylerinde zaten yangına müdahale eden insanların ekipman, alet, edevatla donatarak onlara da belli bir ücret vererek, yani bedava gönüllülük değil de onların sosyal imkanlarını karşılayarak onların olağanüstü halde bizleri desteklemesini temin edecek bir gönüllü itfaiyecilik çalışmamız var. Bugüne kadar yaklaşık 1000 kişiyi biz buna şu an üye yaptık. Önümüzdeki Mart sonu itibariyle de bunların ekipmanlarını tamamlamayı düşünüyoruz. Konya hepimizin bildiği gibi 39 bin kilometre karelik bir alana sahip. Neredeyse Hollanda'yla denk bir hükümetle denk bir alana sahibiz. Şu an biz orada 105 tane itfaiye merkezinde yaklaşık şu an 1000 kişiyle hizmet veriyoruz ama bu gönüllü itfaiyecilikle birlikte 3000 kişiyi hedefliyoruz. Buradaki hizmetlerimizi bunlara vermeyi düşünüyoruz. Bununla ilgili bundan bir ay önce ben Avrupa'da birkaç yer gezdim gönüllü itfaiyecilikle ilgili. Avrupa'da özellikle Almanya için söyleyebilirim. 1170 tane itfaiyecinin 1100 tanesi gönüllü itfaiyecidir. Sosyal imkanları karşılanmıştır. Öğretmense hizmet verebileceği yakın bir birimde görev verilmiştir. Bunun da Türkiye'de yaygınlaşması için hem siyasilerle hem bu işin otoriteleriyle ilgili kendilerini bilgilendirme çalışmalarını yaptık. İnşallah önümüzdeki günlerde bunu Türkiye'de bir yasayla korunarak, yani gönüllü itfaiyecilikte gönüllü itfaiyecilik yapanların neler yapabileceğini yasal serbestliğinin de alt zemini hazırlanarak sonuçlandırılmasını arzu ediyoruz. İnşallah bütün Türkiye'ye bunun uyarlanmasını istiyoruz. Yani çok belki motorun aynısı olmayabilir ama nasıl köy korucu sistemi Güneydoğu'da bir yapı gibi barındırıldıysa, yani yasayla veya yönetmeliklerle korunarak ortaya çıkarılmışsa, gönüllü itfaiyeciliğinde artık bir vasıf olarak toplum içerisinde gönüllülerimize bir değer vererek, onları bir kahraman Kahramandan ziyade destekleyerek birçok kahramanın ortaya çıkmasına zemin hazırlamak bizim hedeflerimiz arasında. Yani biz bunları söylemek istiyoruz. İnşallah bunlardan da netice almak istiyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım. Sorularınız varsa almak istiyorum.